Merhabalar arkadaşlar. 100. denememiz. Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Büşra'la birlikte şöyle bir oyun oynayacağız. <laughs> Yarım saatten beri denediğimiz için böyle her yer dağınık. Bu oyunun ismini bilmiyorum. Teyzemde varmış eskiden. 1, 2, 3 sayılar 1'den 25'e kadar. 1-25 arası. Bir de şöyle resimler var. Büşra burayı yapmak istedi. Şimdi sıra bende. <laughs> Büşra yarım saat yapamadı.
Yapacağım.
Hadi yap bakalım. En son kaplumbağayı seçmişti Büşbüş.
Evet, ondan kaplumbağa yapacağım.
Hadi ama çabuk yap.
Turuncu şey nerede?
Ya benim tabletimde bir sorun oluşuyor nedense. O yüzden video çok kısa olacak bu.
Bir de benim dişim acıyor arkadaşlar.
Evet, kırılmış dişi esirler önce olan olayı söylüyor.
Evet.
Olmuyor bak. Artık videolar çok kısa gelecek arkadaşlar. Benim tabletimde bir sıkıntı oluştu. Tabii yaptırırlarsa. Üf, hadi büş büş. Yarım saatten beri seni bekliyorum. Bak olmuyor onlar. Çocuğum şunu şuraya koysana. Koyunu da ya. Hangisini yapalım? Kaplumbağayı.
Bunu yapacağım.
Kaplumbağa kapandı ama. Ha, onu yapacakmış.
Bunu yapacağım.
Yanlış gidiyorsun şu anda. Çok yanlış, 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 yanlış. 4 dakika falan, 3-4 dakika gelecek videolar. Çok kısa biliyorum. Ama nalet tabletim bunu istiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Büşra yapmayacakmış. Yani yapamadı. Şimdi sıra bende.
Ama sonra yapacağım.
Evet sonra yapacak.
İnşallah yaparım.
Ben şunu seçiyorum. Nerede? Şunu koyayım. Hemen bitecek, söz veriyorum size. <laughs> Bakın şimdi bunu koyuyorum, bunu koyuyorum. Turuncuk yapma. Ha, düzelttin mi? Bunu nereye koyayım? Burası onun yeri olabilir. Buraya koydum. Buraya koydum. <laughs> Ha, oldu. <laughs> Sıra sende büşbüş.
Ben de şimdi şu bebekleri yapacağım.
Tamam. Abi videomuz bu. Bekle Büşra, videomuz bitti. Çok az bir ay çektik ama işte tabletim öyle yapıyor. Neyse Büşra burada yapa koysun. Evet arkadaşlar videomuz burada bitti. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bayı bayı.